Çok büyük hadise atlatmışsınız vallahi. Allah korudu kuzumu.
Yani Allah'tan orada Akgün abinin babası da varmış.
Tamam.
Akgün sen de babanın peşinden gittin yani bütün bunlar olurken değil mi?
Öyle gelişti Metin abi.
Anam deli bu çocuk, ben diyorum size.
Ya Akgün abi, ya biliyorsun ben böyle şeyleri çok merak ediyorum ya. Ne oldu, birazcık detay versene bana çatışmanın.
Baba! Gelme! Bırak lan! Bas lan geri! Bas geri! Bas geri sıkarım! Baba! Bas geri sıkarım! At lan silah! Tamam, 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 sakin, tamam. Bas, bas, bas! Bas! Gökhan!
Akgün. Akgün.
Ben çok yorgunum ya. Savcım müsaadenizi isteyebilir miyim?
Tamam sen git, ben de geleceğim şimdi.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Akgün abi de gitti. O da anlatamıyor. Kim anlatacak peki bana bu çatışmayı?
Altay, aksiyon filmi değil bu.
Altaycığım tamam, sorma artık istersen.
Kapatıyorsun bu konuyu. Bir daha açılmamak üzere kapatıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Metin, gel biz de seninle bir konuşalım.
Ne oldu? Ben ne yaptım şimdi ya?
Ya bir şey yok. Ne konuşalım? Çocuklar biz bir konuşup geliyoruz.
Ömerciğim ne oluyor ne? Ne var ya?
Ya çocuklar duymasın diye gel diyorum. Gördün mü o Selim'in halini ya? Adamı savcılığından ettik. Ne yapacağız?
Sorma. Gebereceğim vicdan azabından zaten. Ne yapayım Emel sen söyle. Ne yapayım yani? Gideyim Boran Yaman'ı tehdit mi edeyim? Gördün son konuşmamızda ne oldu?
Metin ben sana bir şey söyleyeceğim de kızarsın diye korkuyorum. Hani biz seninle ilk tanıştığımızda sen babanla aran çok kötüydü ya.
Ya yine mi 20 yıl öncesini konuşacağız ya?
Ya tamam, haksız mıyım? Kötü değil miydi?
Yok öyleydi. Yani haklısın.
Tamam, neden kötüydü?
Annemi kaybetmiştim Emel'cim.
Ama annenin yasını tutmak yerine babandan nefret ediyordun yani.
Emel ben konuşmak istemiyorum. Hatırlamak da istemiyorum bunları. Hepsi oldu bitti geçti tamam. İstemiyorum yani. Lütfen.
Baban da bu konuyu hatırlamak istemiyor olabilir mi? Yani belli ki sizin ikinizin arasında kimsenin bilmediği bir şey var.
Öyle. Sadece ikimizin bildiği çok önemli bir şey var.
Yani bu bildiğiniz şey neyse belli ki çok önemli. Metin, ben bunu babana koz olarak kullan diyemem ama... Of bilmiyorum Metin ya. Yani Selim de canımız, ciğerimiz. Ya bilmiyorum. Benim aklım bu kadarına yetiyor. Ay çocuklar ayıp olmasın.
Yani Canan istiyorsan bu gece kalayım. Konuşalım biraz. Yani kolay şeyler değil yani yaşadıklarımız. Kızımız kaçırıldı, bir çatışmanın ortasında kaldık. Anlıyorum ben seni ama...
Sana bir şey olabilirdi Selim. Yağmur'a bir şey olabilirdi.
Ama işte olmadı ya Canan.
Ama şansa, şansa Selim. Her şey kontrolün altındaymış gibi konuşuyorsun ama değil.
Sana ne dememi bekliyorsun? Seni nasıl rahatlatayım ben? Keşke Çeşme'ye gelmeseydim. Gelmeseydim bunların hiçbiri yaşanmayacaktı. Hani istiyorsan bunu...
Hayır, yani ben seni suçlamıyorum. Sadece iyi hissetmiyorum.
Ben etkilenmiyorum sanıyorsun.
Seni öldürmeye kalktılar. 2 kere. Yağmur'un başına gelenler yani... Bunu anlamamız için ne olması gerekiyor? İlla daha kötüsü mü başımıza gelecek?
Allah korusun.
Normalimizin dönüştüğü bu şey... Ben çok tedirgin oluyorum.
Bizim ikimizin normalinden bahsediyorsan ha.
İşte sorun da orada bak, ikimiz diye başlayamıyorum lafa. Ben diye de bitiremiyorum. Günün sonunda ne oluyor? Biz dediğimiz şey evet çocuklar ve ben.
Ben de o biz dediğin şeye dahil olmaya çalışıyorum ya Canan.
Biliyorum sevgilim, biliyorum. Ya ben de çabalıyorum, ben de deniyorum ama... Bilmiyorum, bir düşünmem lazım her şeyi.
Anladım.